Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eğer ki oyun oynuyorsanız veya bilgisayarınızın oyun oynamayanlar da olabiliyor bu için. Ama genelde oyun oynayan arkadaşlarımız için bu video çok faydalı olacak. Buradaki amacımız arkadaşlar oyunumuzdaki görüntü kalitesi, yani renkler ve görüntü kalitesi. Hemen şöyle size bir oyun açtım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle bir sakin bir yere gidelim. Bu seslerden kurtulalım. Arkadaşlar şimdi bizim amacımız şöyle şurada durabilirim, evet. Oyundaki, yani bilgisayarımızın ekranındaki renk, görüntü ve oyundaki grafikler. Bunun için arkadaşlar bilgisayarınızdaki ekran kartı, bunu yani ekran programı, ekran kartı bunundaki en yeterli, faydalı bir uygulamayla sunuyor arkadaşlar. Benimki Nvidia denetim masası. Hemen şöyle açık zaten. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yere geldiğimizde benimki Nvidia, sizinki AMD veya bazıları da MSI olabiliyor. Fark etmiyor. Hepsinde aynı sistem, yapacağımız işlem aynı arkadaşlar. Şöyle hemen görüntü ayarlarına girip burada sizinki de farklıysa, AMD sistemi varsa fark etmiyor arkadaşlar. Hepsinde aynı. Arkadaşlar şurada normalde şu olması gerekiyorken veya bu olması gerekiyorken bunu benim tercihlerimi kullan ve bunu performans yapın arkadaşlar. Biz bunun için performans istiyoruz. Yani oyundaki performans kalite bizim için önemli. Yani biz yüksek bir kalite istiyoruz. Burada performans seçtikten sonra uygula diyorsunuz arkadaşlar. Burayı uyguladıktan sonra çözünürlüğe geçeceğiz ama bunu bir uygulasın. Evet, şimdi bunu kaydettik. Ardından arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Pardon, renk ayarlarını, masaüstü renk ayarlarını. Arkadaşlar buraya geldiğimizde burada dijital vibrance var. Sizde farklı bir isim olabilir ama bunu bulun. Şimdi normalde benimki 80'de değil, yani bilgisayarımın kendi özelliklerindeki 80'de değil, yani şöyle 50'de oluyor genelde. 50'de oluyor genelde. Tüm bilgisayarlarda bu 50'de oluyor. Gördüğünüz gibi 50'de olunca ne kadar da soluk bir ekran oldu. Az öncekiyle bakın şöyle.
Şöyle oyunda biraz geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyun normalde sizde de böyledir muhtemelen. Benim ayarlarım, hemen şöyle geçelim. Benim ayarlarım şu 80'de olacak arkadaşlar. Bakın, 80'e geldiğinde gördüğünüz gibi ne kadar da iç açıcı bir renk. Ne kadar da can alıcı bir oyun. Yani insan oynamak istiyor bu oyunda. Az öncekiyle arasında dağlar kadar fark var. Arkadaşlar, hemen devam edelim. Şöyle. Şurada uygula dediğinizde ardından burada diğer özellikler şuradaydı. Hayır. Evet, şurası arkadaşlar. 3 değerlerin yönetilmesi. Arkadaşlar şurada bunları, buradaki ayarları hepsini benim gibi yapın. Şurayı kapalı yapın. Şunu açın. Negatif load tercihini açın. Şurayı açık bırakın. Şurayı kapatın, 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 kapatın. Şuraya gelin. Güç yönetimine arkadaşlar. Şuna tıklayın iki kere. Siz de bu uyarlamalı veya optimum güç olabilir. Bunu maksimum performansa çıkarın. Yani bilgisayarımızın performansını daha üst düzeylerde kullanmasını işe yarıyor. Şunu kapat, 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 kapat. Ardından buraya geldiğimizde şuraya iki kere tıklayın. Eğer varsa, benimki şu an otomatik seç değil. GTX hangi ekran kartı varsa sizde onu seçin arkadaşlar. Yani benimki şu an GTX olduğu için onu seçtim. Şunu kapatın. Program ayarlarına gelelim hemen. Şurayı sadece bu bilgisayarda bulunan programları göster seçin. Ardından arkadaşlar şunların hepsinin kapalı olduğunu göreceksiniz zaten. Az önceki ayarlarda onları yaptık. Uygula dedikten sonra denetim masasıyla işimiz bitiyor arkadaşlar. Benimki zaten öyle. Eğer ki arkadaşlar oyun oynuyorsanız, hangi oyunu oynuyorsanız bir de oyunumuzun ayarlarına girin arkadaşlar. Şöyle hemen ayarları. Benimki grafikler burada. Mesela şu oyunu oynuyorsam her oyunda olması gereken grafikler var. Grafiklere girip arkadaşlar gerçekçi, sinematik veya onları seçebilirsiniz. Benim tavsiyem renkli olmasıdır. Tüm oyunların renkli olması can alıcı güzel bir etkinlik bize sunuyor. Onu da yaptıktan sonra oyununuz gerçekten güzel bir görüntüyle oynayacaksınız. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.